Yön veren ve bugün tarihimizin ta kendisi olan hatıraların dile gelmiş kapalı kutularına Halit dedemin hikayesini dinlemek için evine konuk oluyoruz. Merhaba dedeciğim, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol yavrum. Sen nasılsın? Sen de iyisin.
Allah Allah razı olsun, ellerinden öperim. Durumun, keyfin, halin nasıldır?
Hamdolsun. Çok şükür. Sizler iyiyseniz biz iyiyiz.
Ellerinden öperim.
Allah var etsin sizleri.
Biraz kendinden bahseder misin büyük babacığım?
Adım Mehmet Halit Baran. bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. on yedi yaşında evlendim. beş tane erkek, dört tane kız çocuğum var.
Allah nazardan saklasın.
Huzurlu, mutlu bir şekilde çok şükür yaşantımızı devam ettiriyoruz.
Hangi okullara gittiniz eğitim hayatında?
Ben sadece ilkokulu okudum, onu da yatılı okudum.
Yatılı olarak zorlandınız mı hiç?
Elbette zorlandık yani birinci sınıf anneden babadan kop bin dokuz yüz altmış altıda köyden, babasından, annesinden kopan bir çocuk ve gece gündüz dışarıda. Bunu düşünebilir misin?
İlkokulu nerede? Gerçekten zorlu.
Evet.
İlkokulu nerede okudunuz? İlk gittiğiniz günü hatırlıyor musunuz?
İlk, ilk o, evet hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum. İlk e, Silvan, Diyarbakır Silvan Yatılı Bölge Okulu'na gittim. E, içtima olduk. E, ismimi ve soy ismimi sordular. İsmimi söyledim, soy ismimi bilmiyordum. Baktım orada amcam dedi Baran. Sağ olsun. Ve o içtimadan sonra artık sınıflara gittik. İşte artık okumayı, yazmayı çalıştık ve öğrendik. Çok kaliteli bir okuldu.
Öğretmenlerinizi öğretmenlerinizi hatırlıyor musunuz? İlişkileriniz nasıldı onlarla?
Elbette. Yani öğretmen-öğrenci ilişkileri ilkokul öğrencisi olduğumuz için fazla yoktu. Ee, yalnız öğretmenlerimize karşı gayet saygılıydık. beş on metre kala düğmelerimizi ilikliyorduk. Öğretmenlerimiz gelip geçene kadar. Onlar da başlarıyla bize böyle bir selam, sanki bu saygınlığımıza latifte bulunup geçiyorlardı sağ olsunlar.
Okuldaki arkadaşlarınızdan bahseder misiniz? En yakın arkadaşlarınız kimlerdi?
Yani genelde, genelde okul arkadaşları e, köyde beş altı tane e, aynı köyde bulunan e, onlarla diyalogumuz vardı, irtibatımız onlarla vardı.
Arkadaşlarınızı
Yani ilkokul öğrencisiydik yani ne kadar e, çevre edinebilirdik ki?
neye göre seçerdiniz arkadaşlarınızı?
E, dediğim gibi yani köyden tanıdıklarım, tanıdığımız için birbirimizi yani genelde diyalogumuz, irtibatımız onlarla.
Okulda oynadığınız oyunlar var mıydı? Teneffüslerde neler yapardınız?
Fazla yoktu. E, zaten bizim fazla zamanımız da yoktu. Yani üçten beşe kadar bir zamanımız vardı. O e, iki saat içerisinde işte e, kimimiz top oynuyordu, kimimiz izliyordu, seyrediyorduk. Bazen öğretmenlerimiz oynuyorlardı, biz onları seyrediyorduk. Çünkü biz sabahleyin e, kahvaltıdan önce bir etüt yapıyorduk. Ondan sonra e, kahvaltıya gidiyorduk. Kahvaltıdan sonra içtima ve sınıflara gidiyorduk. E, öğle yemeğinden sonra saat e, birde işte üçe kadar tekrar e, ders vardı. Üçten beşe kadar bir oyun zamanımız vardı. Serbestti tabii, o da kimimiz ders çalışıyordu, kimimiz oyun oynuyordu. Ee, tekrar beşten sonra tekrar bir etüt vardı. Etütten sonra altıda yemek vardı. Yemekten, akşam yemeğinden sonra tekrar bir etüt. Etütten sonra yatakhanelere gidiyorduk. Gidiyorduk. Sabahleyin yine aynı iş.
Aynı.
Aynı, evet. Ama çok güzel, çok kaliteli bir okuldu. Ben minnettarım. Beş yıl okuduğum halde yine de minnettarım. Ortaokul o zaman sınavlaydı. Sınavı kazandım. Ortaokulu da yatılı okumam için babamın maddi durumu iyi olmadığından dolayı ve e, evin büyük çocuğu da bendim. İmkanları kısıtlıydı babamın. Bırakmadı ortaokulu okuyayım. Geldim e, diplomamı almaya, bizim müdür yardımcısı vermedi. Dedi git baban gelsin. Gerek, gerek gelip okuyasın. Ee, gittim babama söyledim. Babam dedi diploma da onlara olsun. Ne yapacaksın zaten dedi diplomayı. Sonradan işte evlendikten sonra da yeni ortaokul diplomasını aldım. Lise diplomasını aldım. Ondan sonra sınava girdim. Devlet memuru oldum. Şükrettim. Hep şükrettim ben. Kötü güne de şükrettim, iyi güne de şükrettim. Hep şükrettim. Şükür.
Çocukken ne olmak istediniz? En büyük hayaliniz neydi o zaman?
Yani en büyük hayalim belki öğretmen olmaktı. Ama o da yani hayal bile edemezdik. Yani bir öğretmen olmayı hayal bile edemezdik. Çünkü maddi durumumuz iyi değildi. Geçim bizim için geçim ön plandaydı yani. Nasıl geçimimizi nasıl sağlayacağız? Geleceğimizi nasıl tahsis edeceğiz?
Bizim için bu ön plandaydı.
Çocukken çevrenizde ya da okulda kimleri rol model örnek alırdınız? Kimlerin sizin üzerinde etkisi çok fazla vardı?
Hep kendim, hep kendimi örnek aldım. Hep kendim bir şeyler yapmak istedim. Ben kimseyi örnek almadım. Hiçbir zaman. Hala da öyle.
Ve şu an çok başarılısın.
Çok şükür. Çok şükür.
Biraz zorlanmanıza rağmen.
Yani biraz zorlandık ama mutluyuz çok şükür. Ailece mutluyuz. Allah hepimizi ısrar etsin. Çocuklarım da. Okuttum onları. Çok şükür mutluyum.
Okulda bir sorumluluğunuz var, var mıydı küçükken?
Yani sorumluluk zaten herkesin vardı.
Evet.
Çünkü e, öğretmen belirli e, kişilere bir e, görev veriyordu. Kimisi yemekhaneye gitti, yemek yediğimizde sorumluydu. Kimimiz yatakhanede, kimimiz e, der, e, sınıfta. İlla ki herkesin bir sorumluluğu vardı. Ve e, disiplinliydi. Bizim okul çok disiplinli. Yani bir öğretmenin sesi geldiğinde herkes mutlaka o sese uyar ve ona göre hareket ederdi.
Disiplin bayağı var.
Disiplin vardı yani bir nevi askeriye gibi. Ve o disiplin sayesinde o okul gerçekten e, o okulu okuyan çok başarılı insanlar çıktı o okulda.
Çocukken ödül aldınız mı? Ne tür ödüller aldınız mı?
Bizim ödülü alma diye bir şey yoktu. Yani bizim ödüllerimiz ders notlarımızdı. Çünkü biz kitapları e, sadece okumakla değil, onların hepsini ezberlememiz gerekiyordu. Bir hafız Kur'an nasıl hani Kur'an'ı ezberliyor? Biz de o kitapların hepsini ezberlemeye çalışıyorduk. O şekilde hareket ediyorduk.
Peki okul kıyafetleri hakkında hatırladığınız şeyler var mı?
Çok güzeldi kıyafetlerimiz. Bizim kendi evimizde bulamadığımız kıyafetler, kendi evimizde olmayan yemekler. Yani e, gerçekten e, banyomuz vardı. Çok rahat gidip banyo yapabiliyorduk. Elbiselerimiz güzel ve düzenliydi. E, yemekhanemiz, yemeklerimiz güzel ve düzenliydi. Yani e, mutluyduk yani. Mutluyduk. Evimizde bulamadığımızı biz o okulda bulduk. Yani ve hepsi de bedavaydı yani. Elbiselerimiz, yemeğimiz, içmemiz, yatmamız. Allah
Siz de onların hakkını vermişsiniz.
yani e, biz de biz de çalıştık tabii ki.
Çalışmışsınız büyüklerinize.
Biz de çalışıyorduk. Bize zaten sadece çalışma düşüyordu. Yani onu da yapmasaydık artık o bizim eksikliğimizdi.
Peki bize biraz askerliğinizden bahseder misiniz? Nerede askerlik yaptınız? Zorluklar çektiniz mi giderken, gelirken?
Ben e, Gelibolu'da, Çanakkale Gelibolu'da askerlik yaptım.
Evet.
Güzeldi yani, belki biraz e, orada da disiplin vardı ama güzeldi. E, ben e, su servisinde çalışıyordum. Yani bir tanker vardı. O tankerle gidip sabahleyin gidiyorduk. Tankerle suyu tabura getiriyorduk. Bir kuyu vardı. E, hortumu kuyuya atıp dinamoyu çalıştırıp tankeri dolduruyorduk ve götürüyorduk taburun e, su deposuna dolduruyorduk. Haftada iki günde subay lojmanlarına, subay ve astsubay lojmanlarına biz su götürüp veriyorduk. Sanırım onların da su yoktu ki biz onlara da su götürüyorduk yani.
Peki ailenizle hiç haberleşiyor muydunuz?
Yani mektup sıkıntım vardı. Ben mektup yazabiliyordum ama bana cevap verecek kimse olmadığı için mektup sıkıntım vardı. Yani arkadaşlardan mektup geliyordu. Bazen mesela mektuplar okununca illaki benim gözüm ve kulağım da acaba benim ismim de çıkacak mı? Maalesef çok az çıkıyordu.
Peki sizce hayat o günden bu yana nasıl değişti?
Bayağı bir çağ atlattı yani Türkiye, öyle diyebilirim yani. elli yıl önce bugünkü yaşantımızı mümkün değil, hayal bile edemezdik yani. Yani belki dört beş köyde bir tane traktör yoktu. Belki on köyde bir tane araba anca vardı. Yani ama bugün her evde iki üç tane araba var. Yani dünya böyle.
Düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum büyük babacığım.
Ben teşekkür ediyorum yavrum.
Bu videomuzu yayınlayacağız. Onaylıyor musunuz?
Tabii oğlum. Ne demek?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ellerinden öpüyorum.
Ben de seni öpüyorum. Kendine iyi bak. Başarılı olun. Başarının, başarının yolu çalışmaktan geçer.